Merhaba arkadaşlar, bugün Angry Birds oynuyoruz. Çok iyi bir oyun. Ve başlayalım. Evet arkadaşlar, bundan evvel video çektim arkadaşlar. Bunda da geciktim, şimdi de gecikiyorum. Ve uhu arkadaşlar, yuh, arabamız kırıldı. Parçalandı. Mahvoldu. Evet. Görmedim onu. Kutu vardı orada. Ben bunu nasıl geçeyim şimdi diye bir düşünüyorum. Arkadaşlar, bu nasıl geç? Evet, kaza yaptırdık ona. İyi bir kaza. Evet arkadaşlar. Uhu. Güzel bir oyun arkadaşlar. Ve ve finish değil. İşte o, işte o, işte işte bu. En kötü araba bizde arkadaşlar. Ama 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 kazanıyoruz. Evet, gidelim. Ne oldu? Arkadaşlar. Evet, biraz bunu yüz otuz mu? Yuh. Evet, bu böyle gitti. Bu kaç? yüz yedi böyle böyle yedi, yüz yedi. Hadi bir de veriyorum. Kaç? üç yüz on yapamıyoruz. Hadi arkadaşlar, yine bunu mu oynayalım, bunu mu oynayalım? Bunu oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, videonu uzun tutmamaya çalışacağım. Ve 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 ve, ve başlıyoruz. Uhu, uhu. Arkadaşlar. Yapın yapın yapın. Hayır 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 hayır. Yuh. Evet arkadaşlar. Evet. Evet. Aa, zaman varmış ya. Ben zamanı hiç görmedim ki. Yuh. Arkadaşlar, gidebilecek miyiz? Gidebilecek miyiz arkadaşlar? Oo. Evet, hayır hayır hayır. Evet evet evet. Kutu var orada, kutuyu götüreceğim, kutuyu götüreceğim. Evet, götürdüm. Of arkadaşlar, arkadaşlar keselim keselim. Ve kestik. Evet arkadaşlar, kestik. Bu da böyle gitti. Kaç? yüz doksan. Evet, hadi bir, bir. Oo, on beş tane games geldi arkadaşlar.
Gemslerimiz dolu artık. Evet arkadaşlar. Şimdi ne büyütelim? Yine bunu böyle arkadaşlar, bunu da böyle yine büyüttük. Olmuyor. Bu full artık arkadaşlar. Hadi şimdi de bir oyunda bunu oynayalım. Arkadaşlar güzel bir oyun. İyi bir oyun. Evet yani güzel bir oyun ve iyi bir oyun. Ha, bu burayı biliyorum arkadaşlar. Burada hmm, meyveleri topluyoruz. Sebze ne varsa hepsini topluyoruz. Ve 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 çarpmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar bütün hepsini yığmalıyız ama evet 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 evet. Hmm. Bunları da böyle alalım. Gelsin karpuz, gelsin karpuz. Evet, şimdi de altın arkadaşlar geliyor. Altınları, of, araba gitti arkadaşlar. Evet. Ve böylece de bunu da kurtarıyor, bitiriyoruz. Evet. Üç yıldız gelmedi yine yine yine. Yıldız neden gelmiyor ben onu anlamadım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu bölelim. Hadi oh. Arkadaşlar şimdi bunu mu? Bu ne anlamadım ben. Ben anlamak. Ben anlamamak. Of. Bu adam bu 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 bu. Evet, ondan önce oyuna başladık. Arkadaşlar adı Zemavi. Evet. Yuh, onu geçtik galiba. Geçtik de adam dibimizde arkadaşlar. Adam dibimizde. Hayvan oğlu hayvan. Of ya. Yuh. Yuh yani yuh. Arkadaşlar hayır hayır, olmayacak olmayacak. Ben bunu için, ikinci olarak bitirmeyeceğim. Hayır arkadaşlar, bu lost. Kaybettik. Evet. Hadi bir oyun daha oynayalım arkadaşlar. Bundan sonra videoyu kapatacağım.
Evet, hadi hadi hadi, hızlı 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 hızlı. üç, iki, bir ve go. Arkadaşlar. Evet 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 evet. Arkadaşlar şimdi bunu iyi bir zamanda değerlendireceğim. Evet. Arkadaşlar, evet evet evet. Evet. Ya ben bana ben hiçbir şey demiyorum ama of, bak bu şimdi değdi. Ay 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 ay. Adamın öne geçmeyiz. Ne yapıyor lan o? Ne yapıyor öyle arkadaşlar? Anlamadım. Hadi hadi. Arkadaşlar böyle, evet evet. Böyle dedi, bitirdik. Arkadaşlar şimdi gördünüz mü? Böyle oldu. Böyle bitirdik. Böyle kazandık. Evet, şimdi üç yıldızı alırız. Geçelim bunu da böyle. Arabanı ben yine büyüteceğim. Bunu mu büyüteyim? Bunu mu büyüteyim? Bunu da büyüteyim. En ucuzu hangisi? Bu. Evet arkadaşlar. Bu videoda böyle bitirelim. Bitirelim mi? Bitirmeyelim mi? Arkadaşlar bir oyun bunu oynayalım. Nasılmış bakalım. Bunu kazansak, bunu kaybedecek, kaybetsek de video kapatacağım. Kaybetmesek de video kapatacağım arkadaşlar. Ve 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 arkadaşlar çok geride. Yuh. Ya, ya, ya. <laughs> Yemezler canım. Yuh. Nasıl bir o balon balon yapıyor ya. Evet. Arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar evet. Hadi bir tane buna da basalım. Ve bay bay. Ama üç yıldız gelmedi bundan arkadaşlar. Bir yıldız, iki yıldız gelecek dedim. Arkadaşlar dilerseniz videomuzu, bir dakika bu ne? Anlamadım. Arkadaşlar dilerseniz videomuzu burada bitirelim. Video bir dakika. Evet. Videomuzu arkadaşlar burada bitirelim. Yeni bölümüyle görüşürüz. Bay bay.